Sürekli denemelerde karşınıza çıkan yerleştirme soruları var ya. Hadi gelin sizin bu soruları çözme sürenizi yarı yarıya düşürelim. Şimdi arkadaşlar karşınıza bu tarz bir yerleştirme sorusu geldiği zaman odaklanmanız gereken ilk şey size verilen sayılardan hangileri asal. Şimdi burada yedi, beş, üç ve iki asal sayı ya. Bunlardan en büyük olanına odaklanacaksınız. Burada yediyi nerede kullanabilirim? Kullanabileceğim tek bir yer var. yediden neyi çıkarırsam dört olur? üç. Bak iki tane asaldan kurtuldum bile. dördü oluşturabilmek için tek bir seçeneğim var. dört çarpı bir. E bölme işlemi de otomatikman sekiz iki geldi. Geriye ne kaldı? altı ve beş toplamını soruyor, on bir. Bak geçelim başka bir soruya. Arkadaşlar bu diğer soruya göre daha kolay bir soru. Niye? Hepsi bölme işlemi. O yüzden yapacağım tek şey asallarımı belirleyip bunların üzerinden takır takır yürümek. Mesela en büyük asalım yedi. yedi ile işleme girebilecek tek bir sayı var. O da bir. Hemen bunlar gidiyor. Sonra beş. E hemen ne var? on bölü beş var. Ondan sonra geliyorum üçe. üç ile işleme girebilecek iki sayı var. altı ve dokuz. Eğer silgi kullanmıyorsanız sayı hissiniz gelişmiştir zaten. Hemen burada diyeceksiniz ki dokuz bölü üç. Niye? Geriye hep çift sayılar kalacak ki birbirini bölebilsinler. Buradan hemen sekiz dört. Buradan da altı iki yapacağım. üç iki üç iki yedi. Buradan da on, on beş, on yedi cevabına ulaşıp geçeceğim. Şş, bu arada rakip eleyeceğiz diye beğenmemezlik, yorum yapmamazlık yapmayın. Üzülürüm. Beğenin, yorum yapın.